Değerli, değerli basın mensupları, bugün Sivas'taki büyük acının, büyük dramın, Sivas'ta yaşanan büyük cinayetin otuzuncu yılında otuz yıl önceki acıyı her birimiz yüreklerimizde hissederek buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı olarak ben buradayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Meclis İdare Amiri Balıkesir Milletvekilimiz Ensar Aytekin, Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka, ayrıca Malatya Milletvekilimiz Sayın Veli Ağbaba, Sivas Milletvekilimiz Ulaş Karasu, Tokat Milletvekilimiz Kadim Durmaz, Adana Milletvekilimiz Burhanettin Bulut, Erzincan Milletvekilimiz Mustafa Sarıgül, Bursa Milletvekilimiz Orhan Sarıbal, Ankara Milletvekilimiz Murat Emir, Antalya Milletvekilimiz Aliye, Ankara Milletvekilimiz Aliye Ersever Timisi, Çorum Milletvekilimiz Mehmet Tahtasız, Kayseri Milletvekilimiz Aşkın Genç, Sivas Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Haydar Öztürk, Erzincan, Malatya, Tokat İl Başkanlarımız, Divriği, Muratpaşa ve Hacı Bektaş Belediye Başkanlarımızla birlikte buradayız. otuz yıl önce Madımak'ta büyük bir insanlık suçu işlendi. Ardından bütün Türkiye Sivas'a adalet gelmesi için, Madımak'ın hesabı sorulması için tek yürek oldu. Yıllar süren hukuk garabetlerinin sonunda bir insanlık suçu olmasına rağmen mahkeme başkanının zaman aşımı uygulamasıyla, bugün ülkeyi yöneten devrim başbakanının zaman aşımı pek çok dava uygulanıyor, buna niye uygulanmasın demesiyle, sonuçlarından duyduğu memnuniyeti söylemesiyle artık bu mahkeme milletin vicdanına ve bu düzenin, bu devranın döndükten sonraki gerçek adalete kaldı. O güne kadar biz adalet bayrağını taşımaya ve Sivas'ın hesabının sorulacağı güne kadar burada olmaya devam edeceğiz. Tam burada Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak sloganlarının atıldığını biz unutmadık. Sivas katliamı herhangi bir katliam değildir. Sivas Kongresi'ne atfedilen, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bu şehirde Cumhuriyet'in yıkılmasına niyet etmişlerin Cumhuriyet'e meydan okumasıdır. Hepimize meydan okumasıdır.
Bu ülkenin her birisi değeri olan Alevisine, Sünnisine, Kürdüne, Türküne bu farklılıkların yarattığı güce inat, bu farklılıklardan fay hatları yaratmaya çalışanların, o fay hattının üzerinde tepinerek siyaset yapanların, kutuplaştırma siyasetinin mimarlarına karşı bu milletin Anadolu irfanının, bu milletin farklı renklerinin kardeşliğinin ve bu ülkede türkü yapanların, türkü yakanların, türkü yapanları yakanlardan güçlü olduğunun yeminine tanıklık etmeye geldik. otuz yıldır ediyoruz. Bundan sonra da tanıklık etmeye devam edeceğiz. Bugün Sivas'taki insanlık suçu için buradayız. Üç gün sonra Erzincan'da Başbağlar'daki insanlık suçu için orada olacağız. Acıları yarıştırmıyoruz. Acılardan husumet değil, acılardan ders çıkarıyoruz. Bu ülkedeki tüm acıları, tüm insanlık suçlarını, tüm hak ihlallerini birlikte sahipleniyoruz ve hep beraber bu acının karşısında bir dakikalık saygı duruşuna iştirak ediyoruz.
Azat Musa, Ahmet Özyurt, Asım Bezirci, Asuman Sivri, Behçet Aytan, Karina Kuvanna, Erdal Ayrancı, Elif'in Sular Yarbaba, Bülent Akça, Gülsüm Karababa, Serkan Çakır, Adnan Metin, Ahmet Gültekin, Huriye Özkan, İnci Türk, Mehmet Atay, Metin Altuğ, Muammer Çiçek, Menekşe Kara, Koray Kara, Muhyi Akarsu, Muhlis Akarsu, Murat Gündüz, Nesrin Çimen, Nurhan Şahin, Özlem Şahin, Sahip Metin, Sehergül Ateş, Serkan Doğan, Serpil Canik, Uğur Kaynar, Yasemin Sivri, Yeşim Özkan, Pir Sultan Abdal, Pir Sultan Abdal, Pir Sultan Abdal, Deniz Gezmiş.